Evet dostlar, selamlar. Geniş anlatımlı Battle Priest rehberine hoş geldiniz hepiniz. Şimdiden diyorum. Ee, umarım iki sene sonra bu videoyu izleyip e, kendimize gülmeyiz diye umut ediyorum. Çünkü oyunda çok fazla şey değişebilir. Belki bazı şeyleri yanlış biliyor olabiliriz. Ama bugün elimden geldiğince Battle Priest'ı sizlere aktarmaya çalışacağım. Battle Priest nedir? Ee, aslında savaşçı rahip anlamına geliyor. Yani bir Priest var ortada ve Paladin konumuna geçiyor. Kalkan kılıçla, aynı zamanda Two-Handed Sword ya da Hammer'la birlikte S T R vererek, defanstan kısarak, canından kısmayarak bir atakır karakter haline geliyor. Bütün skill'leri kullanabiliyor. Şimdi öncelikle item tarafından başlayacağım. Item tarafından sonra statlara, en sonda da skill'lere geleceğiz. Elimden geldiğince ince ayrıntısına kadar sizlere bu bilgileri vermeye çalışacağım. Öncelikle bir stat sıfırlayarak başlayalım arkadaşlar. Statları şöyle bir sıfırlayalım. Ben sizin için bir test yaptım. Bildiğiniz gibi oyunun en kötü itemi leather'lar. Yani deri itemlar. Priest leather cap'lere bakıyoruz. Ondan sonrası da full plate değil de half leather olarak geçiyor. Yani heavy leather, ağır deri olarak geçiyor. Priest heavy leather vestler var. Bunlardan bir tanesini artı altıya bastım. Her bastığımda iki intelligence artıyordu. Ondan sonra üç artmaya başladı. Muhtemelen artı yedisi yüz on olacak ve yüz on üç yüz on beş olarak devam edecek. yüz on üç yüz on altı olarak. Yani yüz on beş int vererek half priest olabiliyorsunuz. Eğer half priest nedir? Biraz daha defans kazandırmak için kendisine bir üst seviye kıyafeti giyen priest'tir half priest arkadaşlar. Burada S T R'den kısıp intelligent verirsiniz. Ama eğer yetmiş level olduğunuzda level'ınız ilerlediğinde ne olur? S T R'niz de iki yüz elli beş olur. S T R'niz de son noktaya ulaşır. Int'e vermiş olursunuz. Bu sefer neye vermiş olmazsınız? H P'ye vermiş olmazsınız. H P'ye vermiş olmazsınız. Şimdi açıkça söylemek gerekirse şöyle bir baktığımızda, düşündüğümüzde arkadaşlar, H P'ye vermezseniz defansın da çok büyük bir anlamı yok. O yüzden ben her zaman e, normal Fabric Battle Priest'i düşünüyorum. Fabric yani leather, en kötü kıyafetleri giyen Battle Priest'in daha iyi olduğuna inanıyorum. Çünkü S T R'miz fullendiğinde Intelligence verme konumuna geldiğimizde Intelligence yerine H P vermek daha iyi olacaktır. Hem savaş alanındaki mage'lere karşı, büyücülere karşı daha iyi olacaktır. Hem de canavar keserken can yoğunluğu en azından yükselecektir. Öncelikle size göstermek istediğim tek bir şey var. yüz yetmiş beş S T R puanım var arkadaşlar. yüz yetmiş beş S T R puanımı vermek istiyorum. Ve size atağımı göstermek istiyorum. Atağımı gösterdikten sonra size daha farklı bir şey göstereceğim. Hemen şöyle bir verelim bunu. Bütün itemları giyelim. Şöyle atak veren, S T R veren bütün itemlarımı giyiyorum arkadaşlar. Atak ve S T R veren itemlarımı giydim. Ve kitabımı aynı zamanda da, e, şeyi basacağım. otuz S T R item'ı basacağım. otuz S T R veren bu, e, skill'imiz var ya, onu bir basalım. Apply diyelim. Şunu böyle bir koyalım.
Şöyle bir bastığımızda bin üç yüz seksen üç hasara ulaşıyor bu karakter. bin üç yüz seksen üç hasar bu karakter üzerinden baz alınarak yapılmıştır. Öyle söyleyeyim. Şimdi itemları tekrardan çıkaracağım. bin üç yüz seksen üç A P'ye ulaştık. Statları sıfırlayacağız. yüz on beş int vereceğiz artı sekiz giyebilmek için. Ve geri kalanını S T R vereceğiz. altmış da buraya. Hayır hayır hayır, yanlış verdim yanlış verdim. yüz on beşe kadar çıkması lazım intin. on iki tane vereyim inte. on beş daha vereyim. Tamamdır. yüz yirmi iki de S T R vereyim. Level'ınız arttığında S T R'niz tekrardan eski haline gelecek. Bunu da göz önünde bulundurmanız çok önemli arkadaşlar. Şimdi Half Battle Priest itemlarını giyerek ne kadar atağa ulaşabiliyoruz ona bakacağız. Şu anlık ben Half Battle Priest itemlarını giymeyeceğim. Bir farkı yok. Sonuçta bunların artı yedisi de dokuz S T R vereceği için defansa bakmayacağız şu an. Atağımız ne olacak? S T R'den kısıp inte verdiğimizde ona bakacağız. bin yüz seksen. Ortalama yüz seksen atak aşağıdayız. Yani defansımızın artmasını istiyorsak, fabriğin bir üstünü Half Battle Priest Heavy Leather versiyonunu giymek istiyorsak yüz elli ataktan kısacağız. İleri seviyede burada ataktan çok fazla kısılmayacak. Çünkü e, H P'den kısmaya başlayacağız. S T R'miz fullleşecek yetmiş level olduğumuzda. O yüzden şu anda şunu söylemek istiyorum. Evet, yüz elli ataktan kıstık, defansımız arttı. Ne kadar defansımız arttı? Fiziksel savunmaya bakıyoruz. Artı yedileri kırk iki, artı altısı kırk altı. Bunun artı altısı altmışa kadar çıkabilir. Ortalama size vereceği savunma iki yüze yakın, yüz elliye yakın savunma verir. Yok, yüz, yüz elliye, yüze yakın savunma verir diye düşünüyorum. yüz elli savunma için yüz elli ataktan kısmak ve candan kısmak mantıklı mı? Hayır. Kesinlikle mantıklı değil arkadaşlar. Yani burada Half Battle Priest'i bir kenara bırakıyoruz. Kullanacaksak ve kullanacaksak oyuna seksen cap gelene kadar en azından şu andan itibaren arkadaşlar normal S T R Priest kullanmamız lazım ki S T R'miz fullendiğinde zaten health bonus vereceğiz. Health bonus verdiğimizde de karakterimiz can olarak zaten rahatlayacaktır. Haberiniz olsun. O yüzden Half Battle Priest'i şimdilik Rise Online'da bir kenara bırakıyoruz arkadaşlar. S T R kullanmaya devam ediyoruz. Itemlar hakkında sizlere bir bilgi daha vereceğim. Bu bilgi de aslında önemli. Ben abi S T R Priest'im ve yatalak oluyorum. Canım sıkılıyor. Debuff'ım var, malisim var, S C'm basılı. Ee, beni darlıyorlar. iki kişi de olsa, üç kişi de olsa ben bu karakterlere ölmek istemiyorum diyenler için bir e, item kombinasyonu düzenledim. Şimdi öncelikle intelligence kesinlikle vermiyoruz söylediğim gibi. S T R veriyoruz ve oyunda bir şey fark ettim. Daha önceden de belirttiğim gibi bir hammer taktığınızda arkadaşlar size S T R Priest'e atak veriyor. Kılıç taktığınızda da atak veriyor. Bu kılıçlar kötü kılıçlar. O yüzden böyle az ataklar verecek şimdi taktığımda. Bu kılıçların atağı ee, bu Paladin Club gibi yüz yirmi beş olsaydı yine bize aynı şekilde bin üç yüz seksen üç atak power verecekti. Haberiniz olsun. iki yüz atak power fark ediyormuş bu arada intelligence verince, onu da fark ettim şimdi. iki yüz üç atak power herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Bu kılıç olayı nedir? Şimdi Paladin Club'ı taktığımda arkadaşlar kalkanı takınca bildiğiniz gibi bu kalkan ee, bunu elimizdekini çıkarmasını sağlıyor. Ama eğer Two-Handed Sword takacaksanız, karşı tarafta Sword anti-defi yoksa Two-Handed Sword takabilirsiniz. Two-Handed Sword da güzel bir A P veriyor. Diyorsanız ki eğer ben Two-Handed Sword takmayacağım, kalkanla beraber One-Handed Sword takacağım, takabilirsiniz. Çünkü şu an Battle Priest'ta bildiğiniz gibi bakın en kötü One-Handed Sword'un artı ikisinin atağı on beş. En kötünün bir iyi olan Two-Handed Sword'un artı birinin atağı da on beş. Yani bu da demek oluyor ki en en iyi en iyi Two-Handed Sword'un atağı normal en iyi One-Handed Sword'un atağından çok daha yüksek. Tamam mı? Ama ne kadar daha yüksek? Şu an oyunda hangi son noktaya ulaşabiliyoruz? Önemli olan bu. Şu an oyunda ulaşabildiğimiz son nokta epic itemlerin artı yedileri, artı sekizleri maksimum. O yüzden şu an epic item takılacaksa Two-Handed Sword'lar pahalı olduğu için One-Handed Sword'un epic itemi takılabilir. Artı yediye basılabilir ve güzel bir şekilde kullanılabilir. Baktığınızda burada One-Handed Sword'un yüz yetmiş dokuz, şöyle şunları basayım. iki yüz altmış sekiz atak verdiğini görüyoruz. Two-Handed Sword'un iki yüz altmış sekiz verdiğini görüyoruz. Benim tavsiyem epic bir One-Handed Sword'un yanına, artı ya da One-Handed Sword'un yanına Paladin Shield takılabilir ve kullanılabilir arkadaşlar. Bu sizin için faydalı olacaktır. Hem health bonus veriyor, hem H P bonus veriyor, hem de resistance veriyor. Daha iyi kalkan bulursanız tabi, e, sizin için daha tatlı olur. Ben Battle Priest'ta en azından bir tane güzel bir One-Handed Sword yapmak istiyorum. Neden diye soracak olursanız Battle Priest'ta S C bastığınız takdirde buffer kategorisinden çıkartıp debuffer'ı aktif ettiğiniz takdirde şurada bildiğiniz gibi H P buff'ı silen, onun haricinde, e, karakterin defansını yüzde otuz silen skill'ler var. Şu elimizdeki kılıcı güzel bir kılıç yaparsak karşı tarafa debuff attığımızda arkadaşlar, debuff attığımızda çok rahatlıkla bu kılıçla onu kesebiliriz diye düşünüyorum. Yani bunu neden düşünüyorum diye soracak olursanız güzel bir artı yedi One-Handed Sword kılıcın yüksek bir atağa ulaştığını biliyoruz ve elimizdeki damage'i bize yettirebileceğini biliyoruz. O yüzden debuff'larla birlikte One-Handed Sword Battle Priest'te şu an yetmiş cap'inde herkes altmış level'ken altmış beş level'ken oynanır mı diye soracak olursanız evet oynanır. Üstünüzde de kalkanınız olmuş olur. Biraz daha sağlam bir karakteriniz olur. Yine Warrior'dan biraz daha kırılgan ama Warrior'dan daha büyük artıları olan, debuff'ları olan bir karakter haline bürünmüş olursunuz. Aynı zamanda da helinizi açmış olursunuz. Haberiniz olsun. Ben şu anlık Paladin Club kullanıyorum canavar keserken. Çok sıkıntıya girersem C Z'ye güzel bir, e, One-Handed Sword yaparım. Kalkanla beraber kullanırım. Hem defansım olur hem canım olur. altmış beş level'da güzel bir şekilde ilerleriz. Skill konusuna gelecek olursak. Heal, Buffer ve Debuffer biliyorsunuz. Mastery skill'leri arkadaşlar altmış level'dan sonra açılıyor ve bu açılan Mastery skill'lerinde Massive Impact diye bir skill'imiz var. Bu Massive Impact çok önemlidir. Pasif skill'imize geliyoruz. altmış beş level olduğunuzda Sacred Armor skill'i açılır ve bu pasiftir. Size gelen damage'i yüzde on azaltır. Karşı taraf size bin damage vuruyorsa sizde kırmızı olarak dokuz yüz damage gözükür. Bu çok önemli. O yüzden altmış beş level'da Master beş vermeniz önemli. altmış yedi level'a geldiğimizde daha güzel bir skill olan Superior Impact açılıyor ve yüzde üç yüz elli damage vuruyor. Bunu açmamız kesinlikle önemli. Battle Priest'ın ham maddesi budur abi.
Şu yüzde üç yüz elli damage Battle Priest'te ayakta tutan şeydir. Şimdi Healer bölmesine geleceğiz. Abi ben hangi skill'i vereyim Battle Priest? Arkadaşlar skill'ler bedava sıfırlanıyor zaten. Tamam mı? Skill'ler bedava sıfırlandığı için o an partinin konumuna göre verebilirsiniz. Solo oynayacaksanız, S C'niz varsa debuffer artı healer ilerlersiniz altmış level'da. Şimdi burada solo oynayacağım ben abi. İşte solo bir şeyler yapmak istiyorum diyenler için ben ufaktan bir size tüyo vereyim. Vermeniz gereken solo P K'da yirmi sekizdir. Solo farmda kırk sekiz. kırk sekiz debuff veriyoruz. kırk sekiz yazacağım ben şuraya şöyle. kırk sekiz yazdım. Apply dedim. kırk sekiz skill'imi açtım. Canavarların canını yüzde yirmi beş azaltıyor. on bin canı varsa yedi bin beş yüz cana düşüyor bu canavar. Bu da defansını azaltıyor. Bunu P K'da da kullanabilirsiniz. Şu ise empati skill'i, karşı tarafın buff'ını siliyor arkadaşlar. Bu da canavarları uyutuyor. Şimdi bunun haricinde debuffer'ın yanı sıra neye vermeliyiz? Her skill'i açılıyor arkadaşlar. Her skill'i açıldığında altı geçerli puanım var benim. Bakın şöyle vereceğim altı puanı. Yanlış bu herhalde. Bir dakika dur, şöyle verdim. Niye altı verebiliyorum? Ha, buffer'a vermişim çünkü yanlışlıkla. Puanları sıfırla. Şöyle şuraya kırk sekiz vereceğim. Şuraya da kırk altı vereceğim. Şu an bu karakter debuffer ağırlıklı bir karakter. kırk altı verdiğimizde açılan buff'ları söylüyorum. beş yüz restore artı beş yüz can. Burada ise bin beş yüz restoremiz var. yirmi saniye içerisinde sizin bin beş yüz canınızı dolduruyor. Şuraya geldiğimizde de bin H P buff'ımız var. Şimdi bence nasıl yapılmalı arkadaşlar bu olay? iki bin H P friendly target'ımız var aynı zamanda. Bu dört bini açmanıza gerek yok. Ha, şöyle bir durum söz konusu. Buralardaki skill'ler çok önemli skill'ler olmadığı için Healer skill'inde elli level skill'ini açıp dört bin heal bonusunu açabilirsiniz. elli ikiye de getirebilirsiniz. iki bin restore'yi de açabilirsiniz. Sizlerin işine yarayacaktır. Bu sizin arkadaşınız ya da kendi canınızın dört bin dolmasını sağlar. Battle Priest'te böyle bir can yok. O yüzden size iki bin H P potla beraber yeter. iki bin health size yeter. iki bin elin yetmesi de, e, gayet iyidir. Debuffer konusunda söyleyeceklerimi söyledim. Tekrardan skill stat sıfırlayacağım. Healer konumuna geleceğiz. Healer'da neleri kullanabiliriz? elli altı level'da party member skill'i var. Bak gördüğünüz gibi parti ile beraber kasacağım. Eğer bir partiye gireceğim, Battle Priest'im diyorsanız elli altı veriyorsunuz ve şu attığınız elli altı skill'i Greater Heal bütün partinin canını bir K dolduruyor. Aynı zamanda altı saniye cooldown'u var. Hızlı bir şekilde bunu seri seri atabilirsiniz. Partinizi bununla tutabilirsiniz. Battle Priest'ler için bulunmaz nimet diyebilirim. Şu skill'in ne olduğunu merak edenler vardır aranızda. Shield. Başta ben de okuduğumda bana bir ilginç gelmişti. Bu skill şöyle bir skill. Shield yazıyor abi. Demek ki ne? Sadece shield. Önüne açtığında güzel bir kalkan oluşturuyor. Belli bir ee, Kendi alanı var. Yani şu kalkanın şu tarafından geçemiyorsunuz. Şurasından geçebiliyorsunuz. Nasıl F P S oyunlarında karakterlerin belli damage yeme pozisyonları var vücutlarında. Bu da aynı onun gibi. on beş saniyede cooldown oluyor ve on saniye sürüyor bu skill. İki kişi olursanız bir küçük bir e, dar alanda bu iki kişi sıra sıra bunları açıp karşıdaki karakterleri karşı tarafa, diğer tarafa geçirmeyebilirsiniz. Bu shield güzel bir skill. Hell oynayanlar için söylüyorum. Onun haricinde diğer hell skill'lerine bakacak olursak toplu kür var yetmiş level'da. Bu inanılmaz güzel bir skill. Buffer skill'ine geldiğimizde toplu iki bin beş yüzümüz var. Tekli iki bin beş yüzümüz var. Bütün kürleri silen All Curse e, Party Members altmış altı level skill'i var. Bununla bu aynı mı? Remove all curses of nerve. Aynen. Buffer'da elli altmış altı level'da açıyormuş. O yüzden Healer'a gelmenize gerek olmadan Buffer'da altmış altı level'da oynayabilirsiniz bu skill'i. Bu oyunun en önemli skill'idir toplu kür arkadaşlar. Buna dikkat edin. üç yüz e, defansımız var. S C'lerden çok daha iyi bir defans ki bu da oyunun e, şey olmadığını gösteriyor. Pay to win olmadığını gösteriyor. Yani para verip cash alanlar bizden daha fazla defansa ulaşmıyor arkadaşlar. Debuffer'ın son skill'lerine geldiğimizde toplu mana çekme. Toplu değil, özür dilerim. Aynen, toplu mana çekme skill'i var ve üç bin manaya kadar çekiyor. Karşı tarafın manasını yok ediyor. Bir önceki yere geldiğimizde de toplu bir şekilde seçtiğimiz arenada, ara, e, araya da yani bölgede atak kırma sağlıyor. Tekrardan tekli dört bin mana çekme skill'i var. Geri geldiğimizde Decrease the Defense all enemies yüzde elli. Seçili alandaki karakterlerin ve düşmanların mana defansını, magic defansını yüzde elli düşürüyor. Yani mage'ler alan atmadan önce priest'ler bunu gönderebilir. altmış skill'ine geliyoruz. Fiziksel atak enemy by e, yüzde otuz. Karşı tarafın tekli bir şekilde fiziksel atağını kırabilen bir skill'imiz var ki bu da çok etkili bir skill. Burada e, seçili arenada tekrardan yüzde on beş e, Magic Power kıran var. Aynı zamanda seçili alanda yüzde yirmi beş defans kıran bir Torment skill'imiz var. Weaken diye geçiyor burada. Bu Torment skill'i on beş saniyede bir atılıyor ve toplu partilerde bütün alanın, seçili alanın defansını kırıyor. Battle Priest rehberimiz şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yani on beş dakika içerisinde size konuştum. Anlatabildiğim, aktarabildiğim bütün bilgileri aktardım. Sizden tek bir şey isteyeceğim. Şu videoyu izleyin ki Instagram'dan bana abi Battle Priest dizdim, ne item yapmalıyım diye sormayın. Çünkü zamanında başka bir oyunda bu sıkıntıyı çektim. Adamlar video başlığını görüp ya bu çocuk bu işi biliyor deyip ondan sonrasında bana soru soruyorlar ama halbuki ben Battle Priest ile ilgili her şeyi burada aktarıyorum sizlere. O yüzden videoyu izlemeniz sizin için yeterli olacaktır. Eğer arkadaşlarınız sorarsa videoyu da paylaşırsanız onlara sevinirim. İlerleyen dönemde, yani tabii yetmiş olduğumuzda, altmış beş yetmiş olduğumuzda item rünleri, cap'ler açıldığında daha farklı kombinasyonlar yapılabilecek, daha farklı şeylerle e, size geleceğim. Sonuçta bu itemlerin üstüne efsunlar basılıyor belli miktarda ve o itemlerin hangi özellikte olmasını belirteceğim sizlere. Çünkü oyunda kullanılan itemlerin yoğunluğunu bilmiyoruz şu an P K'da. Şu anlık genel olarak Minotaur balta kullanılıyor. O yüzden şu an rün basacak olsam Minotaur basardım. Onun haricinde efendime söyleyeyim işte kılıç basardım. Hançer basardım asaslar için. Tabi bunlar için biraz daha ilerleyen sektörde, ilerleyen sekmede, ilerleyen caplerde bunlardan e, bahsetmek daha mantıklı olacaktır. Ve takılara gelecek olursak Battle Priest takıları ne olmalı diye soracak olursanız arkadaşlar, bildiğiniz gibi iki bin on beşten beri çıkan M M O R P G'lerde Jewel Crafting diye bir sistem var. Şu anlık düşürebildiğimiz takılar bunlar ama genel anlamda meslekler sekmesine bastığımızda burada Jewel Crafting, Stone Mastery, Quarrying, Mining'de, Arkeoloji'de Jewel Crafting'i geliştirebileceğiz ve kendi takılarımızı kendimiz üreteceğiz. Önemli olan da bu zaten, oyunun pay to win olmaması için ellerinden geleni yapmış insanlar. Takıldıysam, sürçülisan ettiysem affedin. Bu videoyu hiç editlemeyeceğim. Dümdüz atacağım. Sadece başına intro koyup. Umarım güzel bilgilendirici bir video olmuştur Battle Priest oynayanlar için. Oynamaya devam edin. Oyun biraz daha hızlı. Karakter yakalamak kolay. Karakteri tutmak kolay. İtem değiştirmek kolay. Hızlı bir şekilde stat değiştirmek kolay. O yüzden Battle Priest oynanır mı diye soracak olursanız bence oynanır arkadaşlar. Bence bir şeyler yapılabilir Battle Priest'ta. İlerleyen sekmelerde dediğim gibi ürünler açıldığında Battle Priest'ın daha güçlü olacağına inanıyorum solo karakter olarak ki çünkü debuff'lara sahip. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Eyvallah.